Yavrusunu sütle besleme, akciğer solunumu yapma, iç iskelete sahip olma. Yukarıda verilen özelliklere sahip canlı grubu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yavrusunu sütle besliyorsa bu bir kere memelidir. Başka hiçbir gruba uymaz. Buna göre de sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacak. Sırtlarında sinir şeridi bulunduran iki canlı için bir iki üç yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi sırtlarında sinir şeridi varsa bu canlı omurgalıdır. Çiftleştiklerinde verimli döller oluştururlar. Yani şimdi balıkta kuş gibi de olabilir. Bu mümkün değil. Şubeleri aynıdır. Evet, şubeleri omurgalılar şubesi doğrudur. Akciğer solunumu yapar. Balıklar yapabilir mi? Yapamaz. Evet, cevap yalnız ikinin olduğu B seçeneği. Omurgasız hayvanlarda aşağıdaki özelliklerden hangisi görülmez? Solungaç solunumu yapma görülebilir. Rejenerasyon planaryada görülür. Sinir şeridinin sırt kısmında olması işte bu omurgasızlarda değil, omurgalılarda görülür. Kitin yapılı dış iskelet bulundurma böceklerde, açık kan dolaşımı yine birçok omurgasızlarda görülür. Cevap C seçeneği olacak. Aşağıdaki yapılandırılmış gridde omurgalılarda görülen bazı özellikler verilmiştir. Buna göre bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? beş sadece memelilerde görülür. Kaslı diyafram, evet doğru. Balıklarda üç altı görülür demiş. Amonyak atma, kapalı kan dolaşımı doğru. Kuşlarda bir iki üç görülür demiş. Akciğer solunumu, sıcakkanlı olma, amonyak atma kuşlarda görülmez. Cevap bir ve ikinin olduğu B seçeneği olacak. Bitki ve hayvanlarda numaralandırılan metabolik olaylardan hangileri ortak olarak gerçekleşir? Glikozdan nişasta üretimi ortak olarak gerçekleşmez. Evet, şimdi e, su ve karbondioksitten glikoz üretimi iki de ortak olarak gerçekleşmez. Ancak glikozdan karbondioksit ve su oluşumu yani oksijenli solunum ortak olarak gerçekleşir. Cevap B seçeneği olacak. Aşağıdaki canlıların yer aldığı sistematik kategoriler ile ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Kirpi derisi dikenliler demiş. Hayır, memeliler grubundadır. Yunus memeli, penguen kuş, ahtapot yumuşakça, hidra sölenter. Cevap A seçeneği olacak. Kiprinin üstündeki dikenler değil, yani o derisi dikenlerden yapmıyor onu. O yanlış bir durumdur. Cevap A seçeneğidir.
Aşağıdaki grafikte omurgalılar şubesinde yer alan aynı yaş, cinsiyete sahip canlıların tükettikleri oksijen miktarları verilmiştir. Buna göre bu canlıların yer aldığı sınıflar aşağıdakilerin hangisindeki gibi olabilir? Şimdi e, en fazla oksijen tüketene baktığımız zaman yani bunun memelilerde olmasını bekleriz. İkinci sırada kuşlar. Daha az tüketenin ise sürüngenler olmasını ne yaparız? Bekleriz. Yani bu e, evet kuşlar olabilir. Ancak ikinci sırada yine memeliler olması lazım. İki yaşamlılar olabilir. Yani ama bu şekilde karşılıklı denk gelmediği için en uygun seçenek e, en fazla oksijen tüketenin memelilerde, sonra bir alt grupta ve en az tüketenin de daha alt grupta olmasını sağlayan seçenek A seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Kuşlar sınıfında yer alan bir canlıda aşağıdaki özelliklerin hangisi görülmez? Vücutları tüylerle kaplı olması bu görülür. Akciğerlerinde alveol bulunmaz. Kalplerinin dört odacıklı olması görülür. Vücut sıcaklığının sabit olması görülür. Boşaltım organı olarak böbreğin görev yapması görülür. Cevap B seçeneği olacak. Akciğerlerinde alveol bulundurma, yavrusunu süt ile besleme, diyafram kasına sahip olma. Yukarıdaki özelliklere sahip bir hayvanların tümünün toplandığı sınıf memeliler sınıfı olacak. Ee, yani hangi basamakta toplanır demiş. Memeliler e, sınıf diyelim. Yani B seçeneği memeliler sınıfında toplanır. B seçeneği doğru cevap olacak. Aşağıdaki tabloda bazı omurgalıların özellikleri verilmiştir. X, Y, Z canlıları ile ilgili bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? X canlısının vücudu keratin pullarla örtülü olabilir demiş. Akciğer solunumu, iç döllenme, dış gelişme, üç odacıklı kalp, evet olabilir. Sürüngenlerin özelliklerine uyuyor. Y canlısının azotlu boşaltım atığı amonyaktır demiş. Y canlısına bakıyoruz. Solungaç solunumu, dış döllenme, dış gelişme, evet iki odacıklı kalp. Bu kesinlikle balık ve amonyak atar. Z canlısı yavrusunu süt ile besler demiş. Akciğer, iç döllenme, iç gelişme, dört odacıklı kalp. Yani doğru olabilir, besleyebilir demiş yavrusunu süt ile. Yani bu bir memeli olabilir. O zaman cevap bir iki üçün olduğu E seçeneği olacak.
Omurgalı ve omurgasız hayvanlara ait bir iki üç özelliklerinden hangileri sadece eklem bacaklılara aittir? Dış iskelet sadece eklem bacaklara ait değil, bunlardan birisidir. Metamorfoz, evet metamorfoz kurbağalarda da görülür, yalnız onlara ait değildir. Evet, trake solunumu sadece eklem bacaklara aittir. Cevap yalnız üçün olduğu C seçeneği olacak. Trake solunumu yapan eklem bacaklar ile ilgili bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? Açık kan dolaşımı görülür, doğrudur. Kanlarında oksijen taşımazlar. Evet, bunların genel özellikleri. üç çift bacak taşıyabilirler. Yani altı bacakları bulunabilir. Bu da doğrudur. Cevap bir iki üçün olduğu E seçeneği olur. Böceklerde açık kan dolaşımı görülmesine rağmen hızlı hareket edebilmeleri bir iki üç özelliklerinden hangileriyle açıklanabilir? Trake solunumu yapmaları ile, yani hücrelerin, dokuların direkt böyle havayla temas edebilmesiyle olabilir. Çizgili kas bulundurmalarıyla da olabilir. Kitin yapıda dış iskelete sahip olmalarıyla açıklanamaz. üçün olduğu seçenekleri atarız. bir ve ikinin olduğu C seçeneği doğru cevap olur.